Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Eczane Köşesi programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Her hafta farklı bir konuda bilgiler alıyoruz bildiğiniz gibi ve yine bu haftada hepimizi ilgilendiren bir konu başlığımız olacak. Kafeini ve kafeinli içecekleri konuşacağız bu bölümümüzde sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz gün içerisinde kafeinli içecekleri sıklıkla tüketiyoruz. Özellikle de aslında birçoğumuz çay, kahve gibi içecekleri sıklıkla tüketiyoruz. Peki kafein nedir, ne işe yarar, nasıl tüketmek lazım? Bu içecekler hakkında da bilinmesi gerekenler neler? Ayrıntılı bilgilere değineceğiz. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Semra Kurucu hocamız bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Yine hepimizi ilgilendiren önemli bir konu başlığımız var. Kafeini ve kafeinli içecekleri konuşacağız ama kafein nedir diye sormak istiyorum. Vücutta neler yapıyor hocam kafein? İlk olarak bilgiler alalım dilerseniz sizden.
Tabii. E, kafein bir kere azotlu bir bileşik. E, alkaloidler sınıfına da sokulabilir ya da metil ksantinler dediğimiz bir grup kimyasal bileşiklerden bir tanesi ve bitkisel kökenli. E, kahvede bulunduğu için de zaten kafein adını almış, o şekilde oradan geliyor ismi.
Hı hı. İsmi de oradan geliyor. Evet hocam.
E, dolayısıyla böyle bir bileşik ama e, her gün kullandığımız, her gün çeşitli içeceklerle aldığımız bir bileşik. Çok çeşitli etkileri var vücudumuzda. Bir kere sabahleyin onunla başlıyoruz, çay içiyoruz. Bazen yeni alışkın, kesinlikle bizi uyandırıyor, canlı tutuyor, konsantrasyonumuzu artırıyor.
Çok da iyi geliyor değil mi? Evet. Uyandırıyor. Evet. Yükseltiyor.
Gün boyu yine iş hayatımızda canlı kalabilmek, enerjik kalabilmek için ara ara çayımızı, kahvemizi yudumluyoruz doğrusu. Bunların her birinin içinden kafein alıyoruz. Bu kafein bizi canlı tutuyor.
En önemli özelliği bu herhalde hocam.
Tabii.
Canlı tutması, konsantrasyonumuzu yükseltmesi.
Canlı tutması ama kesinlikle, ama bunu nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyor hocam?
Bunu merkezi sinir sistemimizi uyararak yapıyor. Stimülan dediğimiz bir grup var. Bu merkezi sinir sistemimizi uyaran bir bileşik bu. Bir kere e, vücudumuza aldıktan sonra gastrointestinal sistem dediğimiz mide bağırsak kanalında hemen emiliyor. Ve e, hem suda hem de yağda eridiği için vücudumuzun her yerine, bütün dokulara kolaylıkla dağılabiliyor.
Hmm.
Özellikle de E, beyin bariyerini geçerek merkezi sinir sistemimize etkilerini yapıyor, uyarıyor.
İşte uyarıcılığını böyle sağlamış oluyor.
İşte o şekilde uyarıcı olarak çeşitli sistemlerimize etki ediyor.
Değil mi hocam? Evet.
Bir tanesi doğrudan işte beyne etki ederek bizi uyarması, canlı tutması, keyif vermesi aynı zamanda o da var.
Hı hı.
E, ve enerjimizi ve konsantrasyonumuzu artırması. Ama öbür taraftan renal sisteme de etki ediyor.
Yani hocam?
Böbreklerimizdeki süzülme, çünkü kan dolaşımını hızlandırıyor. Renal sistemde e, hızlandırdığı için de süzülmeyi hızlandırıyor ve diüretik etki gösteriyor. Bir taraftan da böyle bir e, yani idrar artırıcı bir etkisi, hızlandırıcı bir etkisi de var. Öbür taraftan kalp sistemine de, kalp damar sistemine de etkileri var. Tabii düzenli kullananlarda, bizim gibi sık sık kahve, çay içenlerde bu çok fazla görünmez. Ama düzensiz ara sıra içenlerde bir miktar damarlarda daralma yapabilir. Bunun sonucunda da kan basıncını, hip tansiyonumuzu bir miktar yükseltebilir. Az kullananlar ya da düzensiz kullananlarda bu etki görülebilir.
Daha az tüketen, düzensiz. Peki. Şimdi biz de hocam değil mi? Çayımız elimizde aslında çay, kahve gibi içecekleri gün içerisinde gerçekten tüketiyoruz ve seviyoruz da hocam.
Evet. Evet.
Hoşumuza da gidiyor. Yani bu konsantrasyonu, o işte e, diri tutmayı sağladığı gibi hoşumuza da gidiyor.
Kesinlikle. Gidiyor.
Keyif de veriyor açıkçası.
Keyif veriyor.
İşte içecekleri konuşacağız ama sadece çay kahve de değil tabii. Ben hocam kafeini nereden alıyoruz? Şimdi hemen aklımıza çay kahve geliyor ama hemen bilgiler alalım sizden.
Tabii. Kafe, şimdi kafeini sadece kahveden almıyoruz ama önce e, Türk toplumu açısından baktığımızda bizim için en eski kafein kaynağı yine kahve.
Evet.
Çünkü kahvenin e, Türkiye'ye gelişi Osmanlı zamanında oluyor. bin beş yüzlü yıllarda.
Hı hı.
E, ve zaten kahvenin kaynağı da Afrika. Afrika, Etiyopya, oradan Yemen'e geçiyor. İşte meşhur Yemen kahvesi ve oradan Arabistan Yarımadası yoluyla e, Osmanlılara geçiyor ve ilk kahvehaneler o zaman açılıyor. Dolayısıyla biz ilk kafeinle bu şekilde tanışıyoruz toplum olarak.
Tanışıyoruz.
Bizden Avrupa'ya geçiyor, Avrupa'dan Amerika'ya ve Uzak Doğu ülkelerine o şekilde geçiyor.
Amerika'ya ve
Yani biz ana kaynaklardan biriyiz.
o yüzden de seviyoruz.
Evet, kahve ve Türk kahvesi özellikle bizim için çok özel.
Çok özel, çok özel. Evet.
Çay da e, daha çok Cumhuriyet'in bize armağanı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, Atatürk Türkiye'sinde Doğu Karadeniz'de Gürcistan'dan getirilerek yapılan çay plantasyonlarıyla çay alışkanlığımız ondan sonra gelişiyor. Bugün de kahvaltılarımızın vazgeçilmez içeceği olmuş durumda.
Türk çayı da Türk kahvesi gibi hocam çok güzel tercih edilen, tüm dünyanın da keyifle tükettiği çaylardan bir tanesi.
Evet, bence çok güzel. Sanıyorum, sanıyorum.
Değil mi hocam? Evet. Hocam başka nelerde var peki? Hangi içeceklerde var?
Ee, şimdi toplumda mesela enerji içecekleri diye bir şey marketlerimizde bulunuyor. Bunların içinde de önemli miktarlarda e, kafein ama sonradan ilave edilmiş.
Hı hı, hı hı.
Bunlar doğal ekstreler şeklinde değil, e, içecek şeklinde hazırlanıp içine kafein ilave edilmiş içecekler. Aşağı yukarı e, bir filtre kahveye yakın miktarlarda kafein onlarda bulunuyor. Ama markadan markaya miktar değişebiliyor.
Hı.
Dikkatli olmak lazım. Üzerlerini mutlaka okumamız lazım.
İçerik, içeriğine bakacağız.
Ne kadar kafein var içerisinde.
Şimdi tabii e, öğreneceğiz ne kadar tüketmemiz gerektiği.
Tabii.
Bunun bir sınırı var değil mi hocam?
Var tabii. Şimdi e, hem Avrupa hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu ilaç güvenliği konusunda otoriteleri var. Bu otoritelerin son kararına göre günlük dört yüz miligram kafeini aş-, aşmamamız gerekiyor.
dört yüz miligram.
Evet, yani toplam günde aldığımız kafein miktarı diyor ki dört yüz miligrama kadar alabilirsiniz.
Normal.
Bunun üstünde yan etki ve istenmeyen etkileri görebilirsiniz. Onun için bunun üzerine çıkmayın diye bizi uyarıyor. Ona göre miktarları da günlük aldığımız miktarları ayarlamamız gerekiyor.
Şimdi dört yüz miligram dediniz ama neyin içinde ne kadar var bunu da bilmemiz gerekiyor o zaman hocam.
Tabii, tabii. Bunun dışında tabii kolalı içecekleri de söylememiz lazım. Kolalı içecek, içeceklerde bir miktar bir şişe ya da bir kutu aldığımız zaman bir miktar kafein alıyoruz. Bunların üstünde de yine taşıdığı kafein miktarları kayıtlı. Onlara mutlaka bakmamız lazım. Belki tek başına kolalı içeceği içsek zararlı olmaz ama bir kahve, bir çay, üstüne bir kolalı içecek vesaire diye üst üste geldiği zaman evet, ona dikkat etmemiz lazım.
Lütfen içeriğine bakalım. Evet. O zaman miktarı aşıyor muyuz hocam? Hmm.
Ee, evet.
dört yüz miligram dediniz hocam mesela. Bunların o zaman şimdi bir kolalı içecekte ya da enerji içeceklerini söylediniz mesela.
Evet.
Çoğu zaman aslında atlanıyor belki kafeinli oluşu.
Evet.
Ee, aslında kaç miligram olduğunu görebiliriz.
Üstünde yazılı.
Ama, ama işte evde demlediğimiz çayımızın ya da aldığımız bir kahvenin ne kadar olduğunu Nasıl hesaplayacağız? Şimdi konuşalım isterseniz yavaş yavaş hocam.
Bunu, onu tabii, tabii şimdi Türk kahvesiyle başlayalım isterseniz. Bizim geleneksel içeceğimiz, evet, çok keyif alarak tükettiğimiz bir içecek.
Sıklıkla tüketiyoruz.
Bir küçük, yani bizim klasik kahve fincanlarımızda ortalama altmış beş miligram kafein alıyoruz.
Bir Türk kahvesi fincanından.
Bir Türk kahvesi fincanı küçük olmasına karşılık altmış beş miligram civarında.
kırk beş miligram. Ha, altmış beş miligram. Hemen düzeltiyorum.
Tabii bunu koyduğumuz kahvenin miktarına da bağlı. Bazısı çok az kahve koyar, bazısı daha çok kahve koyar.
Değil mi? Telveli sever, evet.
Tabii onun için ortalaması bu, altı üstü olabilir tabii ki.
Hı hı.
E, bu diğer kahvelerle karşılaştırdığımız zaman bir espressoya bakalım mesela.
Hı hı.
E, Avrupa tipi İtalyanların ortaya koyduğu bir kahve hazırlama şekli. Bu espressoda küçük kapsüller oluyor. Bu kapsüllerin içine sıkıştırılmış kahve tozları ve üzerinden de basınçlı su geçiyor. Böyle bir tek doz kapsül yapıldığı zaman kafein miktarı altmış miligram civarında oluyor.
Hmm, bir Türk kahvesine yakın.
Yani çok fazla değil, Türk kahvesine yakın. Hatta bazen evde hazırlarsak elli miligrama kadar düşebiliyor. Fakat bazı ticari firmalarda, şu anda Türkiye'de de çok fazla olan ticari kahvehanelerde biraz daha sert hazırlanıyor ve yetmiş beş miligrama kadar çıkıyor bir dozu.
Evet, evet. Hmm.
Fakat bununla kalmıyor. Bunu sulandırılıp çeşitli varyeteler hazırlanıyor. İşte americano kahve, flat white vesaire gibi.
Evet.
O zaman iki doz bazen koyuyorlar içine.
Hmm, o zaman da iki katına çıkmış.
İki doz o zaman iki katına çıkıyor.
Yani yüz yirmi yüz otuz miligrama çıkmış oluyor.
Evet, oraya kadar çıkıyor. Bir de bunların bardak büyüklüklerini düşünün.
Doğru. Hocam fincanlar da büyük oluyor genelde.
Küçük, orta, büyük. Fincanlar da büyük ama bir de büyük bardaklar var o ticari firmalarda.
Evet. Evet, büyük karton bardaklar.
Evet, onlar da üç katına, hatta e, bazı makalelerde ve e, firmaların beyanlarında gördüm.
Öyle mi?
üç yüz miligram, üç yüz elli, dört yüze yakın miligramlar tek bir bardakta gençler alabiliyorlar. Ona çok dikkat etmek lazım. Yani bizlerin böyle bir alışkanlığı gelişmedi bu yaşlarda ama benim e, ürktüğüm nokta genç nesilde bunlara çok fazla rağbet var.
Hmm. Çok.
Ona dikkat etmek lazım.
Gün içerisinde hatta hocam birden fazla tüketen kişi olabilir.
Düşünün.
Yani sabah içmiştir, öğleden sonra içmiştir.
Evet.
Yani alması gereken miktarın iki katını bu kahvelerle alabilir mi?
Alabilir. E, aldığı bardağın büyüklüğüne bağlı dediğim.
Büyüklüğü önemli, miktar önemli dedik.
Bir de filtre kahveler var espressonun dışında.
Onlar daha da beter. Ee, espressonun iki misli kahve, kafein gelebiliyor filtre kahvelerde. Çünkü espressoda kısa bir sürede içinden basınçlı su geçerken filtre kahve ya da perkole kahve, perkolasyon biz eczacılıkta kullandığımız bir deyim.
Hı hı.
E, perkolasyonla elde edilirse çok daha uzun sürede kahve ile su bir arada kaldığı için daha fazla kafein suya geçmiş oluyor. Onun için de filtre kahvelerde bir fincanda yüz yirmiden iki yüz miligrama kadar giden miktarlarda kafein var. Tabii normal bardak. Bir de bunların büyüklüklerini düşünün, nereye kadar gidiyor.
Bardak. Büyük, büyük olursa tabii. Yani miktar arttıkça tabii ki kafein miktarı da artmış oluyor.
Artırıyor.
Evet hocam, başka var mı? Eriyebilen kahveler var hocam.
Eriyebilen kahveler,
Şimdi tabii e, reklama girmediği, girmemesi için biz isimlerini zikredemiyoruz ama e, eriyebilen kahveler evde, ofiste, her ortamda tüketebildiğimiz kahveler.
tabii. Evet, onları çok kullanıyoruz gerçekten ama bir filtre kadar korkutucu değil onlardaki miktarlar.
Sıcak suyun içine koyuyoruz ve içiyoruz.
Hele bir de onların kafeinsizleri var, bir de onların.
Öyle mi? Evet.
Ama yüzde yüz kafeinleri alınmıyor. Büyük ölçüde alınıyor, çok az bir şey kalıyor. Kafeinlerini almak için su kullanılabiliyor, suyla ekstre ediliyor veya basınç altında karbondioksitle kafeinleri içinden alınıyor veya etil asetat gibi bir çözücüyle içinden kafeini çekinip alınabiliyor. Yine de üç beş miligram kafein içinde kalıyor. Alınmaz ise yine onda da Türk kahvesi kadar büyük bir fincanla, yani altmış miligram civarı altı.
Nedir hocam? altmış beş miligram gibi mi? altmış miligram civarı.
E, tabii bazı insanlar çok fazla eriyebilen kahve koyuyor. Bazısı da çok az koyuyor. Ona ama o koyduğumuz miktara bağlı. Ama standart olarak altmış miligram civarında da onunla bir kafein alıyoruz.
Unutmayalım. Yani tüketirken aslında bunlara dikkat edeceğiz.
Evet. Tabii.
Ee, aslında hocam değişken de olabiliyor dedik. İşte kahveyi ne kadar koyduğumuz.
Çok. Bir kere kahve iki cins. <laughs> Kahve ağacı iki, iki farklı cinsi var. Ee, Arabica dediğimiz bir kahve cinsi var, türü var daha doğrusu.
Hmm.
Bir de e, Robusta ticari adıyla Coffea arabica, Coffea canephora dediğimiz botanik kaynaklar olarak iki farklı kahve türü var.
Latince isimleri. Evet.
E, Robusta daha çok İtalyanların espresso için kullanıldığı tür. Ondaki mesela kafein miktarı biraz daha Arabica'dan yüksek.
Yüksek.
Biz ise Osmanlı'dan beri Türk kahvemizde Arabica'yı tercih ediyoruz. Hmm. Yemen kahvesi bizim için çok daha güzel.
Çok daha lezzetli.
Ve biraz daha e, E, kafeini düşük. Onun için hem de aroması daha güzel Arabika'nın.
Hocam çayı sormak isterim. Türk çayını.
Aa, tabii, tabii.
Şimdi çayı çok tüketiyoruz, sabah tüketiyoruz, akşam evimize gidiyoruz, yemeklerden sonra demliyoruz, içiyoruz.
Evet.
Keyif veriyor özellikle de soğuk günlerde.
Doğru.
Peki nedir kafein oranı?
Ee, şimdi onda da çok çeşitli çaylar var. Bir onlardan isterseniz bir bahsedelim. Ee, bir kere çay bitkisi Camellia sinensis dediğimiz bir bitki. Botanik kaynak tek bir bitki var ama hazırlanma tekniklerine göre siyah çay var, yeşil çay var. Oolong diye bir şey yeni yeni bize de gelmeye başladı. Bir de beyaz çay görüyorum piyasada.
Hı hı, hı hı.
Ee, bunlar birbirlerinden hazırlanış, te-, aynı bitki hazırlanış teknikleri farklı.
Farklı. Kafeinleri de mi farklı hocam?
Ee, kafeinleri çok farklı değil.
Hemen hemen aynı.
Hemen hemen aynı.
Peki.
Sadece beyaz çayda düşük.
Düşük mü?
Sebebi şu, beyaz çay ilkbaharda ilk yeni, e, yaprak tomurcukları çıkmaya başladığında bu çalı şeklinde bir bitki, o yaprak tomurcukları toplanıyor. Biraz da beyaz tüyleri var üstünde. Onlar kurutulduğu için beyaz çay adını alıyor. On, onda, e, kafein biraz düşük oluyor beyaz çay.
Peki hocam nedir çaydaki ortalama kafein miktarı?
E, şimdi bizim klasik Türk bardaklarımız var, çay bardağı var.
Düşünelim. Evet, ince belli değil mi?
İnce belli Türk klasik çaylar.
Evet.
Onlar da, e, yirmi ila kırk miligram demleme süresine göre yirmi ila kırk miligram, yani oldukça, e, düşük miktarlı.
Hmm. Aslında hiç az. Aslında şöyle hocam, biz tabii çok içtiğimiz zaman değil mi?
Çok içtiğimiz zaman tabii, tabii
Yani çünkü dört beş bardak çay içen izleyicimiz eminim vardır.
bardağa çıkabiliriz.
Ben de tüketiyorum, çok seviyorum hocam Türk çayını.
Çay bizim için gerçekten çok alışkanlık yaptı.
Demleme süresine göre değişiyor dediniz.
Ee, tabii on beş,
Yani az demlersek kafeini az olacak.
tabii on beş miligramdan başlıyor ama tabii biz bunları artık kupalarla da içmeye başladık.
Evet, fincanlarla, kupalarla.
Onun için duble olacak. Onları iki ile çarpacağız.
Doğru.
Ee, bu şekilde otuz elli şöyle bir fincanda elli miligrama kadar eğer uzun demlenmişse, ama kısa demlenmişse otuzda kalabilir.
Ortalama fincanda herhalde elli değil mi hocam? Biraz daha düşük.
Ee, veya şununla da değişebilir. Biz yaprağın kendisini demleyin içine koyarız. Ee, daha az kafein ama tabii değişir.
Daha mı az olur hocam? Yani demleme şekli değişince kafein oranı da değişiyor.
Değişir.
Mesela demleme kaynatıyoruz biz çayı ve e, aslında e, evet üzerinde demliyoruz.
Ee, süre o önemli. Yukarıda çünkü yüz santigratı geçmiyor yukarıdaki sıcaklık.
Evet.
Onun için çayın kendisini kaynatmamış oluyoruz. Yoksa çok acı bir çay çıkar. İşte kafein o zaman çok fazla yükselir.
Evet. İşte o zaman yükselir. Hmm.
Onun için çok fazla sıcaklığı yükseltmeden demlememiz gerekiyor. Bir de toz çaylar. Çok toz edildiği için hızlı bir şekilde kafein dışarıya çıkıyor.
Çok fazla içinde o poşetleri tutmamamız gerekiyor.
Hmm, poşet olarak tüketiyorsak da yine içinde çok tutarsak kafeini yine fazla olacak.
Tabii. Evet. Tabii. Bir dakika farklı, üç beş dakikaya çıkarsanız daha çok kafeini almış oluyorsunuz. Onun için farklı.
Hocam enerji içeceklerinde yüksek dedik. Enerji içeceklerinde mesela ortalama nedir?
Ben şimdi bir markaya baktım, yetmiş beş miligram, bir markaya baktım, yüz elli miligram.
Miktar? Oo, çok değişken.
O kadar değişken miktarlar var. Onun için mutlaka üstündeki miktarlara bakmamız lazım. yüz elli miligram gerçekten yüksek bir kafein.
Yüksek bir rakam.
Bir de yanı sıra diğerlerini alıyorsak üst üste toplayın. Bakın dört yüzü geçebilirsiniz. Bu da iyi bir şey değil.
Gün içerisinde dört yüz miligram kafein öneriliyor, içirili, yani tüketilebiliyor diyelim, değil mi?
Öner-, öneriliyor demeyelim de geçme, maksimum bunu geçmeyin.
Geçmeyelim. Hocam peki geçersek ne olur? Yani kafeinin olumsuz etkileri neler?
Ee, şimdi kafeinin olumsuz etkilerini biraz önce söylediğimiz etkilerin devamı kardiyovasküler sistemi etkileyerek kan basıncını yükseltiyor ve kalp çarpıntısı yapıyor.
Yükselmesi. Hmm, evet.
Uykumuzu geciktirmek için yapıyoruz. Bu sefer hep kaybedebiliriz uykumuzu. Uykusuzluk kötü bir şey. Bağışıklık sistemimiz uykuda çalıştığı için uykunun süresi önemli. Fazla kafeinli içecekler dolayısıyla bizim bağışıklığımızı dolaylı olarak etkilemiş olur uykumuzu kaçırarak.
Etkiliyor.
Ee, onun dışında yine, e, keyif ve huzur veren bir bileşik dedik. Fazlasında bu sefer sinirlilik ve anksiyete yaratabilir. Bütün bunlar yan etkileri ama aynı zamanda kafein bir, e, tedavi aracı da. Öyle bir durum da var.
Nasıl hocam?
E, mesela solunum sistemini, merkezi sistemini uyardığı için, e, prematüre doğanlarda mesela solunumu başlatmak için, e, uyarmak için doğrudan kafein enjeksiyonları yapılır bebeklere, yeni doğan bebeklere.
Evet. Hmm. Böyle bir aslında avantajı var, bir tedavi.
Prematüre, yani bir tedavi amacı, aracı.
Evet.
E, yine bazı damar daraltıcı etkisinden dolayı, e, ağrı kesici etkisi de var aynı zamanda. Ağrı kesicilerle, mesela aspirinle birlikte alındığında iyi bir ağrı kesici oluyor kafein. Yani kombine tedavi dediğimiz birlikte diğer ağrı kesicilere etkinliğini birlikte artıyor.
Hmm. Etkinliği artırıyor.
Ayrıca yine bu migren tipi ağrılarda damar genişlediği için bu damar daraltarak migren tipi baş ağrılarında, e, kafeinin böyle güzel bir etkisi de var.
Güzel bir etkisi var.
Yani kullanış böyle kullanış. Yine, e, kozmetikte de haricen E, damar genişlemesi durumlarında vesaire e, böyle güzel etkileri de var. Kullandığımız yerler var.
Olumlu etkileri var.
Olumlu etkileri var.
Muhakkak fazla tüketildiğinde de getirdiği olumsuzluklar olabiliyor.
Evet.
Özellikle işte kalp damar sistemi üzerine, tansiyonumuz üzerine, uyku üzerine dedik.
Evet. Uyku üzerine.
Ki hocam sınava hazırlanan, böyle yazılıları olan, sınavları olan öğrenciler ki biz de hep öğrencilik yıllarımızda yaptık bunu. E, kafeini zaman zaman fazla tüketiyoruz içeceklerle. Herhalde kısa dönemli olmasında bir sakınca var mı peki? Böyle bir dikkat edilmesi gereken bir husus var mı?
Yani bu tabii ki biraz önce söylediğimiz maksimum doz her zaman için geçerli.
Her zaman geçer.
Sınavda da geçerli, normal hayatta da bu dört yüz miligram.
Lütfen.
Çünkü, e, bu sefer bundan fayda alayım derken bir anksiyete ortaya çıkabilir, sizin başarınızı etkiler.
Hmm.
E, konsantrasyon artacağı yere bu sefer depresif bir durum ortaya çıkabilir aşırı dozda. Onun için istemediğimiz etkilerden dolayı dört yüz miligramı her halükarda geçmememiz lazım.
Geçmemekte fayda var. Burada bir yaş sınırı var mı hocam? Çünkü eminim e, lise öğrencileri, şimdi özellikle değil mi, üniversiteye hazırlanan, sınavları olan, e, işte e, kahveyi, çayı tüketmeyi seven.
Kesinlikle var.
Ben hatırlıyorum üniversite sınavına hazırlanırken de hocam e, kahveyi çok sık tüketirdim ben. Yine yaş da önemli herhalde burada, değil mi?
Şimdi sıfır ile on iki yaş arasında hiç önerilmez kafein. Neden önerilmez? Çünkü o yaşta biz normal yetişkinler, e, bir ila üç saat, iki saat içinde maksimum konsantrasyona ulaşırız. Yani keyif verici konsantrasyon yarım saatte başlar, bir saat içerisinde maksimuma üç saatte, bir ila üç saatte maksimuma erişir. üç saatten sonra da atılır, azalmaya başlar.
Azalır, evet. Evet hocam.
Fakat çocuklarda bu atılım süresi çok uzun.
Hmm.
Karaciğerlerinden, normalde karaciğer üzerinden atıyoruz bunu. Ee, karaciğerden idrar yollarıyla idrarla dışarı atıyoruz, metabolize edip atıyoruz. Çocuklarda bu süre çok uzun.
Uzun.
Onun için de ancak çok düşük miktarlarda mesela kakao tercih edebiliriz. Kakaoda da bir miktar kafein var. Yanında teobrin, teofilin gibi diğerleri de var. Çocuklarda onun için kahve değil, anneler doğru bir şekilde kakaoyu tercih eder. Bu neden.
Sütlerine karıştırırlar, değil mi hocam?
Evet, kakaoyu tercih ederiz. on iki yaşa kadar çok sınırlı, yani on beş yirmi miligram kadar izin verilebilir.
Öne dikkat edelim.
Bir de gebelerde dikkat etmemiz lazım. Onlarda da çocuklar gibi Kafeini atamazlar.
Doğru. Gebelik döneminde daha da dikkat edeceğiz.
Birikir. Çok dikkat etmemiz. Çocuklar gibi onlarda da günlük miktar on beş yirmi bilemediğiniz elli miligramı geçmemesi lazım.
Hmm.
Neden? Çünkü birikiyor, atamıyor. Hormonal durumdan dolayı kafeinin metabolizasyonu çok yavaş, atılımı yavaş.
Özellikle gebelerde dikkat etsin.
Dikkat etmemiz lazım.
Yani mesela bir e, hamile bir kadın hocam bir Türk kahvesi içse zaten fazla fazla almış olacak değil mi?
Yeter. Yeter, o yeterli. Başka bir şey içmeyecek ya da iki fincan çay yeterli.
Gerek yok. Evet. O kadar.
Onun dışına çıkmaması lazım.
Hocam son bir mesaj var mı izleyicilerimize? Çok kıymetli bilgiler aldık. <laughs> Ee, aslında önemli kafein, evet pek çok olumlu yönü kadar tabii ki yaratabileceği olumsuzluklarla da dikkatli tüketmemiz gereken bir ürün olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Kesinlikle.
Son bir mesaj ne olur?
Ee, son mesajım benim Türk kahvesi konusunda <laughs> olabilir.
Peki.
Ee, bu geleneksel, e, içeceğimizi, e, devam ettirmeliyiz diye düşünürüm. Ee, ne güzel ki Türk firmaları.
Sağlıklı da bir kahve değil mi hocam?
Nasıl?
Sağlıklı da bir kahve.
Sağlıklı bir kahve, bir de bizim geleneksel bir, e, bütün dünyada ünü yayılmış gene, geleneksel bir içeceğimiz. Biz bunu bir yere bırakıp da yabancı firmaların kahvehanelerini doldurmamız gerçekten beni üzüyor. E, gençlerimiz de bu yöne yöneldiği için beni bir miktar tedirgin ediyor. Diyorum ki Türk kahvesini biraz daha, e, öne çıkaralım, öne çıkartalım.
Ön plana çıkartalım bu lezzetli kahveyi.
E, çok sevindiğim konu şudur. Bizim yerli firmalarımız bu konuda çok güzel, e, makineler yaptılar, cihazlar yaptılar.
Evet, çalışmalar yapıyorlar.
Çok keyifli, güzel Türk kahveleri çıkıyor bu cihazlardan.
Çok, çok. Evet hocam.
Onun için de mutluyum ama Türk kahvesini daha sık tüketelim derim.
Lütfen. Çünkü farkında olmadan e, kafein oranı çok yüksek kahveler tüketiyor olabiliriz.
Evet.
Bunun da vücudumuz için, sağlıklı bir vücut için olumsuz etkilerini konuştuk zaten.
Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu kıymetli bilgiler için zaman ayırdınız bizlere. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, kafeini konuştuk, kafeinli içecekleri konuştuk. Nelere dikkat edeceğiz? Önemli bilgiler aldık ama kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz programlarımız olabilir. Eczane Köşesi programımızı kanal B nokta com nokta tr adresinden program arşivleri bölümünden her an izleyebiliyorsunuz. Bu hatırlatmayı yapmış olalım. Güzel, keyifli bir gün diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.